Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir ara vermiştik. Şimdi tekrar bir aradayız. Ay çok pardon, birazcık masayı salladım sanırım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben bir grip atlattım. Gerçekten çok dikkat edin bu havalarda. Yani virüsler almış başını gidiyor. Çok dikkatli olun. Yani iyileşmek bayağı bir zamanımı aldı benim. Evet, bugün aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor gibi e, küçük küçük kısa kısa sorular soracağız ona. E, merak ediyorum açıkçası neler değişti. Bayağı uzun bir zaman oldu. Yani en son yıl başında, yani tam iki bin yirmi dörde girerken bir açılım yapmıştık diye hatırlıyorum. Şöyle bir kamera açıma baksam. Gerçi kartlarımı açtıktan sonra da tamamen yapacağım. Ee, kısa bir not geçmek istiyorum. Ee, beğeniyorsanız, uyumlanıyorsanız beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Daha nice açılımlarda bir araya geliriz. Evet, sizi de çok fazla bekletmeden hemen şöyle bir başlayalım. Kartlarımızın enerjisini temizleyelim. Şöyle yapalım. Aklımızdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Bir barışma olur mu? İletişime geçer misin? Evet. Hadi bakalım. Bütün hayrın olsun. Kanalımızı çok güzel bir şekilde yerine getirelim. Diyelim. Şöyle yapalım. Şu kartlarımızı hatta şöyle alsam ben daha da iyi olacak. Evet. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun dedik. Ne hissediyorsun dedik. Bir iletişim olacak mı? Şöyle yapalım. Hı. Beni özledin mi demek geldi içimden bir de. Beni özledin mi? Tamam. Evet, daha da soru sorarsak tekrar kartlarımızdan alırız. Şöyle bir bakalım. Hepsini görüyor muyuz? Gayet iyi görüyoruz aslında. Şöyle, şöyle ve böyle yapalım. Tamam, süper. Evet. Devam edelim biz kart seçmemize. Lenormand kartlarımızdan da şöyle alalım. Bütün hayrın olsun. Her ne zaman izliyorsanız bu videoyu, ne zaman karşınıza çıktıysa o zaman uyumlanmanızı niyet ediyorum. Zamansız bir zamandadır. Evet, bakalım. Benimle ilgili ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Bir iletişim olacak mı? Ve, ve, ve beni özledin mi? Aklımdaki kişi dedik. Çok güzel. Ee, evet. Şöyle.
Önce bir şu anki durumumda olduğu enerjiye bir bakalım. Ondan sonra her kartı gene bir enerji kartı seçeceğim. Aklımdaki şu an nasıl bir enerjisi? Vay. Hmm. Aa, yani şu an aslında e, e, sizinle beraber yani bir birliktelik içerisindeki enerjiyi yaymış durumda. Artık değer vermesi gereken kişinin siz olduğunu ve sizinle beraber gerçekten mutlu bir yuvasının olabileceğini düşüncesine girmiş. Şu anki enerjisi bu var. Yani şu an aslında iletişim olur mu falan diye sorduk ama daha çok bu videoyu izleyenlerin şu anda ufak ufak iletişimin olduğunu, yavaştan bir adımın geldiğini söyleyebilirim. Enerjisi şu an hani adımları atması ve bu değerin farkında olup o yuvanın, o e, birliğin başlangıcını yapma enerjisinde olduğunu görüyorum. Şöyle, evet şu an gerçekten bir dinginlik aşamasında, yani gerçekten o bütünleşmenin verdiği o şifanın bilgi, bilgeliğiyle aslında bir araya gelmenizi ona ne kadar iyi geleceğini farkına varmış. Artık bir bütünleşme isteyen, artık bir şeylerin yoluna koymasının farkında olan ve bunu tık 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 yapabilecek birisini görüyorum. Yani şunu şu an şunu söyleyebilirim. Enerjisi muhteşem, enerjisi tamamen bize yönelmiş durumda. Değer vermesi gereken, şu an enerjisini akıtması gereken yönün biz olduğumuzun ve birlikte güzel bir başlangıçlarını yapabileceğimize farkında olması ve bunu dinginlikle içindeki o gelen bilgi, bilgeyle beraber bütünleşmenin farkına varıp da bu adımı atmak isteyen biri görüyoruz. Yani aklımdaki kişi süpersin. Uzun <laughs> zaman geçti aradan ve böyle bir enerjide olmak beni açıkçası çok mutlu etti. <laughs> Evet, kartlarımın enerjisini temizliyorum. Ve düşüncelerin enerjisi, duygusunun enerjisini diye şöyle bir kartlar seçmek istiyorum. Oo. Tamam, buraya kalp tutan kadın geldi. <laughs> Özledin mi dediğimiz yere. Evet, ne düşünüyorsun dedik. Ne hissediyorsun dedik. Burası iletişim olarak seçmiştik ama şu an daha çok böyle hani olası eylem gibi e, içimden geçiyor. Onu her iki türlü de yorumlayacağımı söyleyebilirim. Ha, gerçi burayı seçmiştik. Tamam. Evet. Süper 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 süper. Başka buraya almam gereken bir e, kart, bir mesaj var mı diye baksak. Yok diyebilirim. Hemen şöyle bir açalım bakalım. Evet. Kartlarımı hiçbir zaman hı, ters yorumlamam. Hep düze niyet ederim. Bunu da şöyle söylemiştim. Var. Zaten kendi enerjisinde istediğimde de bu enerjiyi bize tekrar gösterdi. Süper. Wow. <laughs> Az önce demiştim değil mi? Hani iletişim gibi değil de hani eylem gibi daha çok şey yapmak istiyorum falan diye böyle. Evet.
Evet. Hmm. Hmm. Tamam. Süper. Evet. Bir daha şöyle kısacık bir e, açıma baksam hepsini görüyor musunuz? Şöyle yapsak. Nasıl acaba? Gayet iyi gibi değil mi? <laughs> Çok dar geliyorum masaya sanırım. Evet, böyle yapsam daha iyi gibi olacak. Evet. Evet, şimdi bize dedi ki aklındaki kişi benimle ilgili ne düşünüyorsun dediğimizde. Ben seni terk ettim, bıraktım, gittim bilerek. Bilerek sırtımı döndüm sana ben. Bunun ben de farkındayım. Bilerek gittim ve gittiğim yönde de bilinmezliğe gittim aslında. Yani buğulu bir yönü seçtim. E, ikilemli yönü seçtim. Gizliliği seçtim. Yani allak bullak duygularımın olduğu, kendimi ikilemlerin arasında bulduğum, önümü göremediğim bir yolu seçerek senden gittim. Ama şu an ne düşünüyorum dersen bunların hepsini yaptım ama bunların sebebi aslında zaten ben sana tekrar geleyim diyeymiş. Ben sana gerçekten gene sana yolum, yolum sana çıksın diyeymiş. Şöyle göstermek istiyorum. Şu an düşüncelerimde artık sana gelip o kupayı vermek var. Senden bir kupa çaldım gittim ya ben, arkamı döndüm gittim ya. Hayır. Şimdi bu kupayı sana getirip vermek var. Ben çok acayip yollardan geçtim. Çok gizli, saklı, yani bilinmezliğin içerisinden geçtim. Kendimi çok duygusal anlamda, düşüncesel anlamda çok bulanık hissettim. Ne yapacağımı bilemedim. Allak bullak oldum zihnimde, duygularımda ama şu an eminim. Düşüncelerimde sana gelip o kupayı vermek var. Sana gelmek istiyorum. Ay. Şu an sana gelmek istiyorum dedi bize. Evet, hislerinde ne var dediğimizde değnek ikilimiz burada. Ee, bir yol seçtim ben aslında hislerimde. Seni bir aile yuva kurmayı istediğim bir yolu seçtim. Ama şu an aklımda ikilemlerim var. İki yolum var. Ama seni seçtiğim yolu önce plana koyduğumu bilmeni isterim. Ama e, sana daha büyük bir adımı yapmam gerektiğinde farkındayım. Yani ikili bir planım var. İkinci planı önce bir yapıp azıcık yavaştan onu oturtup ikinci planım seninle bir mutlu aile kurmak. Kaderde yeniden bir başlangıç yapabilmek için bu e, seçeneğimin sen olduğunu bilerekten güzel başlangıçlı, yani atik bir adım yapmak ki bunu da evrenin desteğiyle beraber yapacağımı biliyorum. Kaderde zaten başlangıç, seninle bir başlangıcım var. Kalpten hissediyorum, düşüncelerimde bunu hissediyorum. Bunun farkındayım, bunun bilincindeyim diyor bize. Ama bunun başlangıcını yapabilmem için ilk seçeneğim sensin, evet, ama daha bir tık daha e, gerimde duran bir planım daha var. Onu da eyleme geçirebilmem için önce sana gelip de ben şunu şunu istiyorum, bunu bunu istiyorum demem gerekiyor.
Ve sana anlatmam gerekiyor. Senin de benim sana bu tuttuğum ışığı, bu meşaleyi elinde tuttuktan sonra o kapıdan beraber girdikten sonra kader döngümüz beraber başlayacak ve mutlu bir aile tablosunu çalıştıracağız. Benim hislerimde şu an bu var. Seninle bir başlangıç yapmak, sana gelmek, planlarımı tek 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 anlatmak ve gel bana benimle beraber o kapıdan girelim demeye ihtiyacım var ki senin de bunu onaylayacağını biliyorum, düşünüyorum. Çünkü bizim kaderde daha yolumuz, e, işimiz bitmedi. Bizim daha beraber gideceğimiz yolumuz uzun dedi bize. Ya süper süper konuşuyor ya aklımızdaki kişi gerçekten e, uzun zaman oldu bakmayalı ama baktığımızda yani enerjisi muhteşem yayıyor şu anda. Çok ama çok mutluyum. Evet. <coughs> Çok pardon. Ee, evet buraya gelme demiştim ki hani iletişim olacak mı diye kart seçmiştik ama daha sonrasında nedense olası eylem olarak bakmak istedim. Artık bir uyanışımız var aklımızdaki kişide. Evet bakın ikilemleri var. İkilemleri olan birisi ama bu ikilemleri sanmayın ki hayatındaki birisinden kaynaklı. Asla değil. Bu e, ikilemlerinin olmasının sebebi kendi içinde neyi nasıl önce hangisini size söylese, hangi planı anlatsa, hangi şekilde size hangisini sunsa diye. Yani atıyorum işte önce size gelip kendini mi anlatmalı yoksa e, önce diğer işlerini halledip hemen size mi gelmeli gibi, yani çok e, kafası karışık, ikilemli. Ben de şu an aslında anlatamıyorum. Aklınızdaki kişi tam enerji şu an bana veriyor büyük ihtimalle. Nasıl diyeyim hani e, soğuksunuzdur, biraz uzaksınızdır. Önce bunu eritmesi gerekiyordur. Sonra planlarını size anlatması gerekiyordur. Bunun için uğraşması gerekiyordur. Ya da işte küssünüzdür, triplisinizdir. Sizin önce gönlünüzü alması gerekiyordur ki sonra planlarını size anlatabilsin. Ama e, merak etmeyin, aklımızdaki kişi şu anda bir eylem enerjisine girmiş. <laughs> Maşallah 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 diyelim. Bir uyanış içerisinde. Buzları eriteceğinin farkında. Sadece birazcık gelgitleri var. Neyi nasıl yapsak? Onu mu öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam? Hani onu mu anlatsam, bunu mu anlatsam? Birazcık aklı karışık. Aklı havada olabilir. Birazcık hani geldiğinde, eylemini yaptığında size böyle saçma sapan bir şeyler öncesinde anlatabilir. Siz de ya ne diyorsun sen diyebilirsiniz. Ama bunun onun e, aklının karışıklığına, neyi nasıl yapacağını karar veremeyişine, çok heyecanlı olduğuna ve e, gerçekten seçeneği sizi seçtiğini ama bunu daha önce size hiçbir şekilde anlatamadığı için şu anda da anlatmakta zorlanacağı bir e, süreç içerisine girmiş. Yani bunu siz de ona göre daha temkinli <laughs> olursanız e, daha yani bu açılımı yapmamızın sebebi aslında nedir? Siz daha böyle temkinli olun diye. Yani almanız gereken bilgileri öncesinde alın ki ona göre o zaman davranın diye. Yani diyor ki şu an bize verdiği mesaj en doğru şekilde şu diyebilirim. Aklımızdaki kişi bize geldiğinde aklı çok havada olacak, bir sürü şey anlatabilir, saçma sapan şeyler anlatabilir, onu anlatabilir, bunu anlatabilir. Yani e, bir hikaye böyle döngülü bir şekilde anlatabilir. Aslında aynı öyle çıkıyordur ya da işte kulağımıza hani tam ters tutmak gibi derler ya. Tam söyleyemedim sanırım ama ben bile konuşmakta bak şu ancık şu anda zorluk çekiyorum. Aklımızdaki kişiyi de aslında bu yönden düşünebiliriz. <laughs> Bence öyle düşünelim.
Yani kısadan ise şunu diyebilirim. Aklımızdaki kişi eylem enerjisine girmiş, büyük bir uyanış yaşıyor. Sadece size neyi nasıl anlatacağını bilemiyor. Buzları eritmek istiyor. Artık kendine farkında olarak size bir şey anlatmak istiyor. Ama öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle mi gitsem, böyle mi gitsem diye ikilemleri var sadece. Ama korkmayın. Siz ona geldiğinde onu anlıyorum sen deyin. Birazcık daha zamana ihtiyacım var. He şöyle deme yani, birazcık daha zamana ihtiyacım var senin dediğinizde yanlış anlayabilirsiniz hani. Daha bana şöyle gelmelisin, böyle gelmelisin gibi anlayabilir. Hayır, aslında siz ona demek isteyeceksiniz ki yani ne anlatmaya <laughs> çalışıyorsun? Ben seni anlamak istiyorum ama sen bana ne söylemek istediğini ben tam anlayamıyorum diyebilirsiniz ona. Ki gerçekten şu an kartların enerjisi bile öyle. Ama sadece şunu söyleyebilirim, merak etmeyin. Düşüncelerinde barışma, görüşmek, birleşme söz konusu. Duygularında zaten bunun için adım atmaya niyetli olan ve kaderde daha döngünüzün bitmediğini, o mutlu yuvanı sadece sizinle, yani mutlu ilişkiyi sadece sizinle yaşayacağının farkında olan birisi var. <coughs> Eyleminde zaten gümbür gümbür geliyor artık, büyük bir uyanış yaşamış. Sadece kafası karışık birazcık. İkilemleri var. İşte onu öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, size sunarken anlatırken duygusal anlamda da böyle birazcık size alabora gelebilir diyelim. Beni özledin mi dediğimizde ben seni özledim ve senin aşkından gerçekten çok acılar çektim. Biliyorum sen de beni hala seviyorsun, sen de beni özlüyorsun. Ama şu an seni gördüğümde <laughs> sosyal medyada, dışarıda, ortak arkadaş çevremizden duyduklarımdan, her neyse. Yani şu an seni gördüğümde, hissettiğimde düşüncem ne biliyor musun yani? Nasıl bir kadın bu? Bütün her şeyi elinde avucunda tutabilen, yani güzelliği olan, e, maddesel anlamda, yani maddi anlamda e, kendine güvenen, ayakları üzerinde duran muhteşem bir kadın. Anaç olarak, işte gösteriş olarak, kendisi olarak, yani kendini, kendini en iyi versiyonunu bu dünyada yaşayabilen bir kadın olarak görme, seni çok kıskanıyorum. Hani beni, ben olmasam da yanında sen zaten muhteşemsin gibi. Ve bu, ve bu bana şu an çok fazla acı çektiriyor aslında. Yani duygularım çok fazla arşa çıktı. Seni evet çok özledim. Seni görünce imreniyorum sana. İşte benim kadınım diyorum ama sana çektirdiklerim de var benim. İşte şu an bunun acısını yaşıyorum. Ama somut bir adımla ben sana geliyorum. Zaten bu duygularımı sen de anlayacaksın. Birazcık sana anlatmakta güçlük çekeceğim ama kesinlikle beni anlayacağına eminim dedi bize. Çok sevindim. Böyle mini bir açılım oldu ama gerçekten çok sevindim. Aklımızdaki kişi bize çok güzel konuştu. Çok teşekkür ediyoruz. Aldım, kabul ettim diyorum. Umarım siz de uyumlanmışsınızdır. Ee, uyumlandıysanız siz de aldım, kabul ettim yazabilirsiniz yorumlara. Beğendiyseniz de beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Ee, böyle ufak bir <laughs> reklamda geçtik arada. Evet, şimdi şöyle. Peki ben ne yapmalıyım diye sorumu sorup kısaca videomu sonlandıracağım. Umarım Çok güzel bir açılım olmuştur sizler için de. Kartlarımın enerjisini temizliyorum. Şöyle. Ben ne yapmalıyım? Ben ne yapmalıyım? Hop geldi. Merkezde kalmak. Bizim şu anda yapacağımız tek şey, burada bize anlattı ya, ben seni gördüğümde işte şöyle düşünüyorum, böyle düşünüyorum dedi ya. Bize dedi ki Osho'muz, sen merkezinde kalacaksın. Sen kendine odaklanacaksın ki o seni izleyecek. O seni izleyecek, o seni düşünecek. Evet. Ki nihai kazaya varmadan bunu öğrenebilsin o. Sen merkezinde kalacaksın. O ne yaşayacaksa yaşayacak. Hangi yoldan geçecekse geçecek. O kendisi öğrenecek. Sen değil. Sen kendi merkezinde kalarak kendi yolunu çizeceksin. O yaşaması gereken bir durum varsa yaşayacak ama kendisi öğrenecek. Sen onu öğretmeyeceksin. O öğrenecek zaten. Sadece bize sahici ol dedi. O ikili ikili seçtik, evet. Değer ve açgözlülük. Değerinin farkına var ama çok da fazla açgözlülük çalıştırma dedi bize. Son olarak da başkalaşım dedi. Sen değerini bil, açgözlülük uzak dur ve o başkalaşımı, o kendi içinde duygularının arşa çıktığını, kendini çok güzel bir şekilde lotus çiçeği gibi açtığını farkına varacaksın. Sadece kal. Dediğimiz gibi merkezde kal sen. Sen öğrenci, öğrencisin, öğrenciliğini, yani onun öğrenmesi gereken şey sana onu öğretmeye çalışma. Bu sefer nihai kaza yaşanabilir bak dedi. Hani o yaşaması gerekeni yaşasın, öğrenmesi gerekeni öğrensin. Sen bu süreçte merkezinde kal, değerinin farkına var, açgözlülük çalıştırma, başkalaşımın keyfini çıkar dedi bize. Aldım, kabul ettim. Çok teşekkür ediyorum. Ve son olarak da şöyle yapalım. Kartlarımızın enerjisini temizleyelim. Aklımızdaki kişi bize ne söylemek istersin şu anda? Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun dedi. Zaten bunu biliyoruz. Duygularımdan emin değilim dedi. Hiç de öyle değil. Şu an bize yalan söyledi. Hak etmediği şeyler yaşandığım için üzgünüm dedi. Evet, zaten bunu biz şurada görmüştük. Yaşadıklarından dolayı üzüntü çeken ve burada. İnsanların sözlerini, yorumlarını kafama çok takıyorum dedi. Takmayacaksın abiciğim. <laughs> Mutsuzum dedi. Bunu zaten biliyoruz, gördük. Ama gelmek için de heyecanlı ve mutlu birisini gördük. Düşündükçe geçmişte sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Neden diye bir tane daha şöyle bir kart seçmek istedim. istedim. Seni üzmekten korkuyorum. Korkmayacaksın ki üzmeyeceksin bizi. Bizim senden ne istediğimiz belli. Sadece biz seninle saf bir aşk yaşamak istiyoruz. Mutlu bir ilişki yaşamak istiyoruz. Ortak bir aile kurmak istiyoruz seninle. Sen de bunun bilincindesin. Daha önce yaptığın hataları şimdi yapma.
Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum dedi. Aldım, kabul ettim bunu da. Son olarak sizin için, yani bizim için bir melek mesajı seçmek istiyorum. Melek, melek tarot kartlarımdan. Şöyle bir kart seçtim. Su altılısı dedi. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Süper. Bir birleşme var. Sizin adınıza çok sevindim. Çok mutlu oldum. Geçmiyor, geçmişe özlem var. Geçmişte yaşadıklarınızın daha güzelini yaşayacağınızı söyleyebilirim. Umarım çok mutlu olursunuz. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Pozitifte kalın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.